Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Spiderman ve bugün yine Brookhaven'dayız. Bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Bu sefer bu aralar Brookhaven'la çok fazla kullanılan dev eşya kodlarını deneyeceğiz arkadaşlar. İlk olarak e, kılıç koduyla başlıyorum hazırsanız. Yazıyorum kodumuzu. yüz yetmiş sekiz dokuz yüz doksan dokuz yirmi üç yirmi bir yedi. Hazırsanız okutuyorum ve tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi King olduk. Muazzam bir kod. Bence çok güzel. R P'lerde kullanılabilir. Bisiklete binince böyle gözüküyor. King R P falan da yapabilirsiniz bununla. Bence gayet güzel. Mesela selam yazalım şunlara. Selam. S L M yazdık. Selam. Selam yazdık ama gözükmüyor. Arkamdaki arkamdaki daki nasıl? Arkamdaki nasıl dedim arkadaşlar. Taktıkları bile yok. Arkamdaki abi ne oluyor? Ne oluyor? Neyse buradan uzaklaşalım. Buradan uzaklaşalım. Evet, bir diğer kodumuzu da kullanalım arkadaşlar. Sıfırladık. Yeni kodumuz yüz seksen bir sıfır sıfır yetmiş altı sıfır beş kırk sekiz. Hazırsanız tıklıyorum arkadaşlar. Abone olup like attıysanız tıklıyorum. Tıkladım arkadaşlar ve kapibara. Arkamızda dev bir kapibara var arkadaşlar. Dev kapibara. Bununla çok iyi troller yapabilirsiniz. Bununla muazzam troller yapabilirsiniz arkadaşlar. Eve giriyorum, bakalım neler olacak. Kapıyı tıklattım. House party diyor. Açtı kapıyı arkadaşlar. Arkadaşlar troll troll troll. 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 Çıktık dışarı. Birinin evini sabote edelim arkadaşlar. Evet, birinin evine kapibaramızı soktuk. Çok iyi arkadaşlar. Adam şu an ne oluyor diye içeride.
Adamın arabası burada, büyük ihtimalle kendisi de burada. Evinin kapısı da açık abi, ne oluyor? Şu an adam neler olduğunu düşünüyor büyük ihtimalle. Durun, adam orada. Trolleyeceğiz. Troll. Evet arkadaşlar, Spiderman troll yapıyor. Allah, adam bizi banlayacak. Evet arkadaşlar, evinde çok büyük bir kapibara var. Ne yapacağını kim nasıl bilsin. Evet, adam şu an arabasına bindi. Büyük ihtimalle. Aa, adam burada. Neyse tamam, bu kodumuz da gayet güzeldi arkadaşlar. Yeni kodumuza geçelim hazırsanız. Ee, yeni kodumuz bir saniye. Heh, tamam. Yeni kodumuzu buldum arkadaşlar. Bir an kayboldu zannettim. yüz yetmiş dokuz sıfır on otuz iki otuz bir beş. Hazırsanız tıklıyorum Enter'a. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Tıkladım arkadaşlar Enter'a ve tank geldi. Muazzam büyüklükte bir tank. F P S yetmiyor. altmış F P S'im. altmış F P S alıyorum. Büyük ihtimal şu an haritayı kaplıyor. Grafikleri fullleyeceğim iki dakikalığına. Otomatik manuel. Fullledim grafikleri. Ona rağmen almıyor. Yani resmen trollüz şu an. Resmen gerçek bir trollüz. Metroya binersek ne olur arkadaşlar? Şöyle mis ya da çıkalım şuradan. Şehrin oraya gideceğim. Binaların oraya gideceğim. Polislerin oradaki kameraya bakacağım arkadaşlar. Orada gözükür büyük ihtimalle. Allah! Allah! Ne oluyor? Allah arkadaşlar, görüyor musunuz tankı? Tankı görüyor musunuz? Adam da kapibara açtı arkadaşlar. Tankı görüyor musunuz? Muazzam trolüz şu an. Şu an muazzam trolüz. Arkadaşlar tanklımızla çok iyi değil mi arkadaşlar? Polis kamerasından bakacağım.
Arkadaşlar tankımız. Evet arkadaşlar, tankı görüyor musunuz? Tank tüm haritayı kaplıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ee, videomuz bu kadar olsun. Yeni kod videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. altı like'da yeni kod videosu gelecek ve yarın başka bir oyun oynayacağım. Ha bu arada Discord linkimi, serverımı aşağıya bırakacağım. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Atmadıysanız da canınız sağ olsun. Attıysanız teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın tekrardan. Bay bay.